Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılmak üzere Brüksel'de dün ilk günüydü toplantının. Ukrayna-Rusya gerilimi için elimizden geleni yapıyoruz dedi Çavuşoğlu. Mevkidaşlarıyla da Rusya-Ukrayna savaşını görüştü.
Uh, but unfortunately, the images we have seen from Bucha,
Ne yazık ki Buça'dan ve diğer bazı bölgelerden gördüğümüz görüntüler nispeten olumlu havayı bozuyor. Ama biz hala umutlu ve temkinli iyimseriz. Türkiye olarak elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
cautiously optimistic,
NATO Dışişleri Bakanları toplantısı öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye olarak elimizden geleni yapıyoruz dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu NATO Dışişleri Bakanları toplantısı için Brüksel'e gitti. Çavuşoğlu, Ukrayna ile Rusya arasındaki gelecek müzakerelere değindi.
possible agreement, and
Her iki taraf da iki devlet başkanının bir araya gelebileceği konusunda hemfikirdi ve her iki tarafın liderlerini de bir araya getirmeye teşvik ediyoruz.
sides to bring the leaders together as well.
Çavuşoğlu daha sonra Türkiye Güzellikleri fotoğraf sergisinin açılışını yaptı. Dışişleri Bakanı Kanada, İsveç ve İtalyan mevkidaşlarıyla da bir araya geldi. İkili temaslarda Ukrayna-Rusya meseleleri ve ülkeler arası ilişkiler ele alındı.